Şimdi 11 aydır süren bir emek var, bir maraton var burada. Tabii değişik hocalarımız da buradaydı. Oyuncu grubumuz buradaydı. Yönetimimiz, başkanımız, herkes burada büyük bir emek harcadılar. 11 ayın sonunda buraya geldik. Şimdi bundan sonraki süreçte bunu taçlandırmak istiyoruz. Çok büyük bir emek var. Çok büyük bir başarı vardı. Ligin ikinci olmasına rağmen. Bunu taçlandırmak istiyoruz burada. Yaklaşık 10 günden beri kamp sürecimiz devam ediyordu. Bugün de buraya geldik Erzincan'a. İnşallah çarşamba, pazar maçlarımızı oynayacağız. En iyi şekilde buradan sonuçlarla dönüp ondan sonraki süreçte de final maçında inşallah Şanlıurfaspor'u layık olduğu birinci lige çıkaracağız. Bütün düşüncemiz bu. Biz teknik heyet olarak, takımdaki oyuncular olarak buna hazırız. Bizim arkamızda bütün camianın olduğunu biliyoruz. Bütün taraftarlarımızın bizim arkamızda olduğunu biliyoruz. Bu sorumluluğu sonuna kadar da hissediyoruz. İnşallah bu sorumluluğun altından kalkacağız. Bu zamana kadar harcanan bütün emeklerin karşılığını alarak istediği yere Şanlıurfaspor'u birinci lige çıkartacağız. Takımımızda şu anda sakat olan oyuncumuz bir Bünyamin vardı. Çalışma döneminde bizimle birlikteydi ama ağrıları devam ettiği için ameliyat olmak zorunda kaldı. Bünyamin aramızda olmayacak. Bilindiği gibi Semih bir sakatlık geçirmişti son maçta ama o iyileşti, aramızda. 3-4 günden beri bizimle çalışıyor. İnşallah aramızda olacak. Onun dışında herhangi bir sakatımız, herhangi bir sorunumuz yok. Tam takım hazırız. Bizim şu anda cami olarak arkamızda olduğumuzu söylüyoruz. Sayın Valimiz, belediye başkanlarımız, kulüp başkanımız, yönetim kurulumuz. Hepsi bizim arkamızda. Bunu sonuna kadar hissediyoruz biz. Bu sorumluluğu da hissediyoruz. Oyuncu arkadaşlarımız da bunun bilincinde. Buna layık olmaya çalışacağız. Elimizden gelen her şeyi Şanlıurfaspor için yapacağız.